3 dakikada film analizine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ülkemizde kısa sürede en çok izlenen 10 yerli aşk filmi arasına giren İkimizin Yerine. İkimizin Yerine bana kalırsa bildik öğretmen-öğrenci ilişkisi filmini Yeşilçam öğeleriyle bezeli hale getiren bir duygusal dram. Ancak bu kapıdan yol alırken bildiğimiz böylesi filmlerde alışkanlık haline getirilen ölümcül hastalık motifini de sürpriz sonuna malzeme ederek fark yaratmaya çalışıyor. İkimizin Yerine de yönetmenlik koltuğunda Umur Turagay var. Umur Turagay videoklip reklam piyasasında başarılı bir yönetmen olsa da sinema piyasasında vasat bir kariyer oluşturmaya kararlı gibi. Karışık Pizza'dan sonra İkimizin Yerine de böylesi seviyede bir esere imza atıyor. Yönetmen burada biçimci ruhunu ortaya koymak adına çekilmesi zor sekanslara imza atmaya kalkışmış. Bunlardan özellikle seks sekansı gerçeküstücü bir ara plan gibi dururken, motorla gece geçen sekanstaki en ilkel arka projeksiyon tekniğini andıran bölümde gözlerden kaçmıyor. Umur Turagay'ın ise aslında bu işte bir yalnızlık vardı Keçe'nin çektiği sıkıntılarla yüzleştiğini söyleyebiliriz. İkimizin Yerine son 10 yıldaki popüler aşk filmleri arasında özellikle Aşk Tesadüfleri Sever, Bir Küçük Eylül Meselesi, Sadece Sen gibi filmlerin, Senden Bana Kalanını da dahil edebiliriz. Böylesi filmlerin yönetmenliğiyle görsel açıdan öne çıkan, batıya erişebilen, batıyı yakalayabilen filmlerle boy ölçüşebildiğini söyleyemeyiz. Ancak yerlerde sürünen Evim Sensin gibi işlerinde üzerinde duruyor. İkimizin Yerine de oyunculuklar ve oyuncu seçimleri gayet yerinde. Zerrin Tekindor özellikle kötü anne karakterini iyi kötü arasındaki dengeyi iyi ayarlayarak gayet başarılı bir şekilde yansıtıyor ve filmi yukarı çekiyor. Serenay Sarıkaya ise kendi rolüne uyum sağlamış ve star elektriğiyle mimikleri fazla abartmadan, çok fazla kendini kasmadan rolüne uyum sağlıyor. Ancak böylesi aşk filmlerinde gördüğümüz Belçin Bilgin, Farah Zeynep Abdullah gibi oyunculardaki yeteneği, kaliteyi henüz göremiyoruz Sarıkaya'da. Pınar Bulut'un senaryosu zaman zaman dizi ve Yeşilçam seviyesine gerileyince Jingle House'un başarılı besteleri ve Aylin Zoe Tinel'in son derece yerinde kurgusu ve geçişleri öne çıkıyor ve ayrı bir kalite katıyor.
Issız Adam etkisinden yola çıkan bir eser gibi gözüken İkimizin Yerine sahici oyunculuklarıyla, kurgusuyla, müziğiyle ve gizemiyle gayet akıcı bir seyirlik sunsa da genel anlamda vasat bir aşk filmi. Benim İkimizin Yerine puanım 10 üzerinden 3.9. Sizin İkimizin Yerine ile ilgili görüşleriniz neler? YouTube kanalıma üye olursanız ve yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.